Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ev pizzası yapacağız. Herkes hamurunu istediği gibi yapabilir. Ben poğaça tarzında yaptım. Hamurumun tarifini ben pizzamın altına yazacağım. Malzemeleri: haşlanmış mısır, salam, sucuk, yeşil biber, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, zeytinlerin çekirdeklerinden ayırdım şu şekilde. Bir beş salçalarımızı suyla, çok az bir suyla açacağız ve aşamalarını size göstereceğiz. Tepsimin altını şu şekilde yağladım. Mayalanmış olduğu hamurumu şöyle tepsimin altına incecik bir şekilde açacağım. Ondan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Salçalarımı suyla açtım. 1 çay kaşığı pul biber koyuyorum. Şu şekilde daha lezzetli oluyor. Ve hamurumun üstüne şu şekilde döküyorum. Evet, şu şekilde sosumu döktüm. Gerçekten çok lezzetli bir ev yapımı pizza oluyor. Şöyle biberlerimi de şu şekilde dökeceğim. Daha sonra zeytinlerimi, daha sonra sucuklarımı şu şekilde ekleyeceğim. Şu şekilde sucuklarımı da yerleştirdim. Sadece hamurunu sizin gözünüzün önünde yapmadım ama detayların hepsini yazarım. Dediğim gibi bu dışarıda satılan pizzalardan çok daha değişik. Poğaça hamuru gibi yapıyorum. Şu anda salamlarımı koyuyorum. Ve çok lezzetli oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Herkes çok beğeniyor ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Şu şekilde yerleştireceğim. Şimdi 180 derecede fırınıma atacağım. Daha sonra kaşarımı ve mısırlarımı ekleyeceğim. Önceden ısıtılmış fırınıma atıyorum. Bir 5 dakika böyle pişsin. Sonra kaşarını ve mısırlarını ekleyeceğim. Şu şekilde küçük pizzalar halinde de yapabilirsiniz. Şöyle kızlarım sade sevdiği için bir salamla sucuk tek koydum. Şöyle yaptım. En son bunların da kaşarlarını, mısırlarını ekleyeceğim. Evet. 5 dakika sonra telefonum buharlandı.
Şimdi diğer malzemelerini koyalım. Nefis gözüküyor. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi mısırlarını, küçükleri de şu şekilde duruyor. Çok tatlı ve gerçekten lezzetli. Şimdi mısırlarımızı ekleyeceğiz. Bol bol mısır. Ben miktarlarını belirtmedim. Herkes istediği gibi ne seviyorsa onu çok ekleyebilir. Herkes bütçesine göre ya da sevdiği şeylere göre ekleyebilir. Şu şekilde mısırlarımızı ekledik. Bakar mısınız şıklığına? Çok tatlı gözüküyor. Şimdi kaşarımızı da ekleyelim. Şöyle. Evet. Kaşarımızı da bu şekilde ekledik. Şimdi 10 dakika sonra pizzamız olmuş demektir. Tekrar fırına atıyoruz. Şöyle tekrar fırınımıza atıyoruz. Evet. Pizzamız oldu. Şu şekilde. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Küçük pizzalarımı da, porsiyonluk pizzalarımı da size göstereyim. Şu şekilde küçük porsiyonluk pizzalarım. Herkese afiyet olsun.